Evet sevgili izleyiciler, gün ortası devam ediyor. Şimdi Moskova'ya gideceğiz. Türk ve Rus ilişkilerinin, diplomatik ilişkilerinin yüzüncü yıl dönümündeyiz. yüzüncü yılda aslında birçok baktığımızda stratejik öneme sahip zamanlar geçildi. Bölgesel açıdan, Türkiye açısından değerlendirdiğimiz zaman. Şimdi tüm bunları konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Moskova Üniversitesi misafir öğretim üyesi Doktor Sayın Mehmet Perinçek bizlerle birlikte. Sayın Perinçek, hoş geldiniz gün ortasına.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim, Türk-Rus ilişkileri aslında baktığımız zaman çok derin bir tarihi var. Geniş açıdan değerlendirdiğimizde e, bu ilişkileri ana karakterini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Rus ilişkilerini aslında bütün tarih boyunca baktığımızda bir e, e, Tunç Kanunu olduğunu görüyoruz. Bir değişmezi olduğunu görüyoruz. Yani bu Osmanlı zamanında da, Çarlık Rusyası döneminde de, e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında da, Sovyetler döneminde ve bugün de. Yani Türkiye ile Rusya ne zaman e, çatışsalar e, bu iki ülkenin de e, zararını olmuştur. Bu e, çatışmadan, bu savaştan e, kazanan taraf e, ne Türkiye'dir ne de Rusya'dır. Yani Türk-Rus çatışmasının ya da rekabetinin veya Türk-Rus savaşlarının e, tarihten bu yana kadar her zaman kazananı e, batılı devletler olmuştur. Hatta batılı devletler e, Türkiye ile Rusya arasındaki e, çatışmaları, savaşları özel olarak e, kışkırtmışlar. Hatta bölgedeki planlarını gerçekleştirebilmek amacıyla da e, Türk-Rus rekabetini her zaman körüklemişlerdir. Tabii bundan iki amaç güttüklerini görüyoruz. Bir taraftan Türkiye ile Rusya'nın arasında olabilecek potansiyel bir işbirliğini ön, önlüyorlar bu şekilde. Çünkü böyle bir işbirliği Batı'nın bölgede at koşturmasına izin vermeyecek ve Batı'nın planlarına e, geçit vermeyecektir. Diğer taraftan da tabii Türkiye ile Rusya'yı savaştırarak iki ülkeyi zayıf düşürüyorlar ve e, iki ülkenin zayıf düşmesiyle ve dikkatlerini sadece kendilerine e, karşılıklı olarak kendilerine yöneltmesiyle birlikte de tabii Batı'da e, kendi planlarını hayata geçirecek ortamı bölgede bulmuş oluyor. Bu bakımdan Türk-Rus e, rekabeti, savaşı, çatışması her zaman e, Türkiye'nin ve Rusya'nın aleyhine, e, Batı'nın emperyalist planlarında lehine olmuştur. Bunun tam tersine e, bakacak olursak da, yani Türkiye ile Rusya ne zaman işbirliği gerçekleştirseler işte o zaman da bundan hem Ankara e, kazançlı çıkmıştır, hem Moskova kazançlı çıkmıştır. Sadece bu işbirliği iki ülkenin de işine yaramamıştır. Bütün bölgeye ve bütün bölge ülkelerine ve halklarına da hem refah getirmiştir, hem istikrar getirmiştir, hem barış getirmiştir, hem ekonomik kalkınma getirmiştir. E, bu bakımdan e, Türk-Rus ilişkilerinin e, fotoğrafını tarihten bugüne çekecek olursak e, mutlaka ve mutlaka bu Tunç Kanunu'yla karşılaştığımızı söyleyebiliriz.
Evet, ne zaman Amerika'dan uzaklaşsa da e, Türkiye, şöyle yorumlar da var, Rusya'nın yörüngesine girmiştir yorumlara yapılıyor. Bu tür açıklamalar yapıyor. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye Rusya'nın yörüngesine mi girdi yoksa ikili ilişkilerde ülke menfaatleri e, göz önünde bulundurduğu için mi stratejik anlamda bu e, yol izleniyor?
Şimdi burada tabii yine tarihsel geçmişe baktığımızda da bugüne de baktığımızda e, Türkiye ne zaman Batı'dan bir tehditle karşılaşsa bunu e, dengelemek, bu tehdidi dengelemek amacıyla mutlaka bir ittifaklar manzumesi içine e, girdiğini görüyoruz. Böyle bir e, müttefik e, zinciri yarattığını e, görüyoruz.
Evet.
Bu Kurtuluş Savaşı döneminde de aslında e, bu şekildeydi. E, neydi? Türkiye bir taraftan e, İngilizler, Fransızlar tarafından, İtalyanlar tarafından, Yunanlar tarafından işgal e, edilmişti. Sevr Anlaşması hayata geçirmeye çalışılıyordu. Bir Büyük Ermenistan, Büyük Kürdistan projesi yine e, Batılı devletler tarafından e, masaya konmuştu. Türkiye tabii bu e, kuşatmayı esas olarak kendi gücüne, kendi iç dinamiklerine e, dayanarak e, bu kuşatmayı yardı. Ama bunun yanında e, düşmanın büyük olmasından kaynaklanarak Türkiye'nin ayrıca dışarıdan da dışarıdaki güçlerle de e, bir araya gelmesi gerekiyordu. İşte o zaman e, Mustafa Kemal Atatürk tabii çok önemli bir strateji izledi. Batı'nın e, tehdidini e, Rusya ile, Sovyet Rusya ile ittifak yaparak e, dengelemiş oldu ve o işgal, Batı işgaline de son e, vermiş oldu.
Evet.
İşte bugün de aslında Türkiye'nin karşı karşıya olduğu durum çok da farklı değil.
Hı hı.
Batı'dan gelen tehdit mutlaka ve mutlaka tabii iç dinamiklerle e, bertaraf edilmeli ama diğer taraftan da bunu engelleyecek, bu tehdidi ortadan kaldırılacak bir uluslararası ittifaklar manzumesinde kurulması gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye'nin burada Rusya ile yakınlaşması, bölge ülkeleriyle yakınlaşması, İran'la veya başka ülkelerle yakınlaşması bir başka bir ülkenin yörüngesine girmek değil, Türkiye'nin bağımsızlığını koruma kararlılığının dış politikadaki e, yansımasıdır ve bu da bir bağımsız Türkiye mücadelesinin dış uluslararası ilişkilerdeki ayağıdır diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi siz Birinci Dünya Savaşı demişken şimdi son yüzyıla baktığımız zaman peki Türkiye ve Rusya hangi dönem daha fazla yakınlaştı, hangi dönem uzaklaştı? Bugüne ışık tutması açısından soruyorum bu soruyu.
Yani Türkiye ile Rusya'nın tabii biraz önce bahsettiğimiz gibi yakınlaşması ve uzaklaşması e, tamamen e, Batı'nın politikalarıyla oldukça alakalı.
Evet.
Yani Türkiye ne zaman bağımsız bir dış politika izlese, tabii Batı'dan gelen tehdidi dengelemek amacıyla her zaman e, Rusya ile iyi ilişkiler kurması e, gerekiyordu. Hatta e, Mustafa Kemal Atatürk sadece Kurtuluş Savaşı yıllarında değil, e, Cumhuriyeti ilan, et, ilan ettikten sonraki dönemde de on beş senelik özellikle ölümüne kadar da e, Rusya ile her zaman Sovyet Rusya ile e, işbirliğini ve dostluğu e, savunmuştur. Bunu hayata geçirmiştir. Bu dostluk ve işbirliği askeri alanda da, kültürel alanda da, ekonomik alanda da yürütülmüştür. Yani sadece e, anlatıldığı gibi pragmatik olarak Kurtuluş Savaşı'nda e, Batı işgalini ortadan kaldırana kadar değil, Atatürk mezara kadar da e, bu işbirliğini e, her zaman e, uygulamıştır ve hatta ölmeden hemen önce de e, en yakın e, silah arkadaşlarını toplamış ve onlara bir vasiyet, sözlü bir vasiyet bırakmıştır. Hiçbir şekilde Sovyetlerle dostluktan vazgeçilmemesi gerektiğini, bu işbirliğinin devam ettirilmesi gerektiğini de ifade etmiştir.
Hı hı.
E, fakat Türkiye ne zaman tabii Mustafa Kemal'in bağımsız dış politikasından koptu, ne zaman NATO içerisine girdi, ne zaman Batı kampı içerisinde e, bulunmaya başladı. İşte ondan sonra da tabii Sovyetlerle ilişkilerinin e, bozulduğunu görüyoruz. Burada tabii bir taraftan Türkiye'deki e, Kemalist devrimin e, duraklaması, daha sonradan e, geri bu kar, bir karşı devrim sürecinin başlatılması önemli bir rol oynarken, diğer taraftan da tabii Sovyetler Birliği'nde de e, Türkiye ile dostluk e, Leninler zamanında, Stalinler zamanında e, en önemli politikayken e, artık e, Sovyetler Birliği'nde emperyalist bir karakter kazanmasıyla özellikle bin dokuz yüz altmışlardan itibaren evet, oradaki Türkiye'ye bakış da e, değişti. Bu da tabii Türk-Rus e, yakınlaşmasının önünde önemli bir engel teşkil ettiğini söyleyebiliriz. Yani Türkiye, Türk devriminden koptukça e, Rusya'dan uzaklaştı. Rusya da Ekim devriminin ilkelerinden, Ekim devriminden e, koptukça yine e, Türkiye'den, e, Türkiye dostluğundan uzaklaştı ve emperyalist bir karakter kazandı e, diyebiliriz. Fakat bugün bu süreç tekrardan e, o, oluşmaya başlamaktadır. Çünkü Türkiye'de, Rusya'da birbirine muhtaç duruma gelmişler. E, bu da önümüzdeki süreçte Türk-Rus işbirliğinin daha da sağlamlaşarak ilerleyeceğini bize göstermektedir.
Türk-Rus işbirliğinin öneminden bahsediyorsunuz. Aslında pandemiden önce, bu salgınla mücadele döneminden önce biz Suriye'yi konuşuyorduk. İşte Suriye'de önemli gelişmeler yaşanıyordu. Ee, Türk-Rus ortak devriyeleri devam ediyor. Yine orada Doğu Akdeniz'de gelişmeler var. E, Libya'da gelişmeler var. Şimdi bu işbirliğinden yola çıkarsak Türkiye ve Rusya, Libya'da ve Doğu Akdeniz'de daha kapsamlı bir işbirliği yapamazlar mı sizce önümüzdeki dönemde ya da yapmalı mı? Siz nasıl değerlendireceksiniz?
Şimdi e, özellikle son e, bir aya baktığımızda, bir, bir buçuk aylık e, süreci e, incelediğimizde Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede tekrardan bir e, çıkartma yaptığını, tekrardan kendi planlarını e, e, körüklemeye başladığını, e, ateşlemeye başladığını görüyoruz. Suriye e, tarafına, boyutuna bakacak olursak A B D özellikle bir, bir buçuk aylık bir sürede oradaki kukla devleti, e, koridor, A B D koridorunu tekrardan kurmak için e, girişimlere e, başladı. Özellikle bunun üç ayağını e, tespit ediyoruz. Bunlardan birincisi tabii işin e, güvenlik e, boyutudur. A B D tek bu Barış Pınarı Harekatı ile birlikte Türkiye ile imzaladığı mutabakat sonucunda boşalttığı üsleri tekrardan doldurmaya başladı. Bununla birlikte P K K P Y D güçlerini yine oraya e, taşımaya başladı. Irak'tan özellikle askeri teçhizat, zırhlı araçlar ve askeri personel taşıdıklarını e, görüyoruz ve yerel kaynaklardan aldığımız bilgiler doğrultusunda da e, orada P K K P Y D güçlerinin Türkiye'den gelebilecek bir saldırı karşısında korunması için A B D'nin son dönemde harekete geçtiğini özellikle Aydınlık Gazetesi'ndeki e, yazılarımızda ifade ettik.
Evet.
Bunun yanında tabii oradaki kukla devletin bir de ekonomik ayağı var. Onu da e, petrol çıkartarak ve bu petrolü P K K P Y D ile birlikte e, kaçak yollarla satarak sağlamaya çalışıyorlar. İdari boyutu olarak da e, McKenzie, A B D'nin önemli e, komutanlarından e, bir tanesi, geçtiğimiz e, on on bir Mayıs tarihlerinde e, Rojava bölgesi olarak adlandırılan Aynel Arap'ta e, P Y D, e, P K K güçleriyle bir toplantı, gizli bir toplantı gerçekleştirdi. Tabka'nın bu kukla devletin başkenti ilan edilmesi kararlaştırıldı ve bir hükümet kurulmasına da yine karar verildi. Dolayısıyla Amerika Suriye'de tekrardan düğmeye bastı diyebiliriz bu kukla devletin oluşumu konusunda. Bununla birlikte benzer bir senaryonun Libya'da yaşandığını da görüyoruz.
Evet.
Libya'da da E, aynı şekilde son bir, bir buçuk aylık döneme baktığımızda e, A B D'nin e, daha önceden Libya'dan biliyorsunuz çekilmişti. E, orada Arap Baharı sürecinde oradaki tabii terör güçlerini desteklediler. Arkasından e, o terör güçleri sonunda gitti. Yani onların Amerika'nın büyükelçisini e, öldürecek eylemler içerisine girdi. E, sonuçta da orada A B D Libya'dan e, çekilmişti. Şimdi A B D tekrar bölgeye girmek istiyor. Kendi raporlarında yaptıkları açıklamalarda e, Libya'ya tekrardan e, girmek istediklerini, askeri güç sokmak istediklerini e, görüyoruz. Bunun da bahanesi olarak işte sözde orada e, Türkiye'nin e, uluslararası hukuka aykırı faaliyetlerini, Rusya'nın faaliyetlerini vesaireyi gösteriyorlar.
Hı hı.
Buradan e, toplam olarak değerlendirecek olursak A B D Libya'da ve Suriye'de Türkiye ve Avrasya karşıtı e, tekrardan bir girişim içerisinde e, bulunuyor.
Evet.
Dolayısıyla burada Türkiye'nin e, hem Suriye'de hem de Libya'da birbirine uyumlu ve bütünsel bir strateji geliştirmesi gerekiyor. Yani Türkiye bir taraftan e, Suriye'de A B D tehdidiyle karşı karşıyayken diğer taraftan e, Doğu Akdeniz'de veya Libya'da veya Karadeniz'de Amerika Birleşik Devletleri ortak hareket etmesi mümkün değil.
Evet.
Yani A B D e, Libya'da ne yapıyorsa Suriye'de de aynısını yapıyor. Hatta Libya'da yaptıkları bütün o Suriye'deki e, veya e, Orta Doğu'daki o kukla e, Kürt devletini kurmak amacıyla, ona destek olmak amacıyla yaptığını söyleyebiliriz. Karadeniz'deki girişimlerini de bu şekilde değerlendirebiliriz. Dolayısıyla Türkiye aynı Kurtuluş Savaşı yıllarında olduğu gibi kendisine yönelen bu bütüncül tehdide karşı, yani sadece Suriye'de değil ayrıca Libya'da, Karadeniz'de e, vesaire kendisine yönelik bütün bu e, tehdide karşı bütüncül bir strateji izlemesi ve buna uygun da ittifaklar e, kurması e, gerekiyor.
Hı hı.
Bunu bileceği ittifaklara baktığımızda da e, tabii burada bölge ülkelerini, İran'ı, e, Suriye'yi, Irak'ı görüyoruz ama diğer taraftan da tabii e, Rusya özellikle A B D'nin aynı saldırılarından ve tehditlerinden muzdarip olduğu için Türkiye açısından da en e, potansiyel müttefiklerden de biri. Hatta diğer taraftan Türkiye'nin de sırf potansiyel değil, Astana'da da doğrudan Astana sürecindeki do, e, müttefiklerinden e, biri oldu. E, bu bakımdan e, Türkiye-Rusya e, işbirliği hem Doğu Akdeniz'de hem Suriye'de hem de Libya'da kendisini e, dayatıyor. Amerika'nın bütüncül stratejisine karşı Türkiye'de ancak ve ancak böyle bir bütüncül stratejiyle e, ve buna uygun ittifaklarla e, cevap e, vermesi mümkün olacaktır.
S dört yüzlerle ilgili de bir soru sormak istiyorum Sayın Perinçek. Şimdi e, S dört yüzlerle ilgili ilave bir alımla ilgili görüşmelerin yapıldığı basına yansıdı. Sizin buna ilişkin dikkatinizi çekeceğiniz bir konu var mı? Nedir bu görüşmenin içeriği?
E, Türkiye'nin tabii e, S dört yüzleri biliyorsunuz aldı, bunun e, parçaları vesaireleri e, kendisi e, Türkiye'ye getirildi. Bunlar sadece koronavirüs e, salgını nedeniyle e, bunların eğitimlerine ara verilmişti.
Evet.
Tekrardan bunlara da başlanacak. Bununla ilgili zaten e, hem Cumhurbaşkanlığından hem de e, Dışişleri Bakanlığı'ndan, Savunma Bakanlığı'ndan e, birçok kez e, açıklamalar da yapıldı.
Evet.
Türkiye tabii e, ikinci partinin alımı da e, söz konusu. E, Türkiye'den e, Rus yetkililer cevap beklediklerini de ifade ediyorlar. Bununla ilgili görüşmeler de yapıldı. Bunun da ötesinde Türkiye ile Rusya arasında üretim konusunda da e, işbirliği e, söz konusu olabilir. Bununla ilgili de e, iki ülkenin görüştüğünü e, biliyoruz. Hatta S dört yüzleri Türkiye ile e, birlikte üretmek veya S dört yüzlerden sonra çıkacak yeni e, diyelim modellerini veya neyse onları yine Türkiye ile birlikte üretilmesi konusunda da e, bir fikrin e, ve işbirliği ihtimalinde e, olduğunu söylemek gerekiyor. Burada tabii şunun altını çizelim. Türkiye'nin S dört yüz e, seç, e, seçeneği, S dört yüzleri e, seçmesi sadece S dört yüzlerin efendim e, iyi menzile sahip olması, işte etkili olması vesaire değil. Bunun yanında e, Türkiye aslında S dört yüzleri alarak kendi kampını da e, değiştirmiş ve belirlemiş oluyor.
Evet.
Türkiye e, S dört yüzleri alarak ve kendisini Avrasya cephesinde e, tanımlayarak e, cevap vermiş de oluyor. Bunu da e, özellikle e, belirtmek gerekir.
Peki Sayın Perinçek, çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı acaba? Son olarak.
Yani Türkiye ile Rusya arasındaki diplomatik ilişkilerin kurulması, yüzüncü yılının yaşanması tabii oldukça önemli ama bu bir tarihi olay olmanın ötesinde geleceğe yönelik ve bugüne yönelik de önemli bize e, işaretler vermektedir. E, ilham e, kaynağı olmaktadır.
Hı hı.
Aynı Atatürk Lenin e, döneminde olduğu gibi iki ülke birbirine dayanarak, birbirine sarılarak ancak e, karşı karşıya oldukları, oldukları tehditleri e, bertaraf etme imkanına sahiptir ve sadece birbirleriyle omuz omuza e, mücadele ederek de kendi ekonomilerini geliştirme, bölgeye refah, huzur sağlama imkanına e, sahiplerdir.
Evet. Peki. Peki çok teşekkür ediyoruz Sayın Perinçek.
Bu bakımdan
Çok teşekkür ediyoruz. Süremizi aştık. İyi ki katıldığınız gün ortasına e, Türk-Rus ilişkilerinden bahsettik, öneminden bahsettik. İyi çalışmalar, sağlıklı günler.